O zaman sohbeti biraz açabilir misiniz hocam? Az önce naklettiğiniz ya hani. Sohbet, sohbet, sohbet ne, ne yaparsın, sohbet olur. Yani ben şimdi biliyorum ki atıyorum işte 3-5 kişi toplandık. Siz de varsınız. İşte Osman Hoca anlatıyor. Dinliyoruz. E, bereketleniyoruz. Büyüklerden nakiller yapıyor. Evet bu sohbet. Ama biz orada başka seçimlerle ilgili konuşuyor olabiliriz, hı hı. takımlarla ilgili konuşuyor olabiliriz, falan filan, parayla ilgili konuşuyor olabiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <laughs> yaptıklarını el üstüne talimleri uzun uzun e, detaylı bir şekilde araştırmışlar. Ve bunları bizim önümüze hüküm olarak getirmişler, koymuşlar. Ve din büyükleri de bunları anlatıyorlar. Hatta bundan da öte bir şey diye dediğim Hatırıma gelince geri verdi. Şah-ı Nakşed bahâüddîn bir gün e, talebeleri böyle e, toplu halde dergâhında ''Hangi halde ölmeyi isterdiniz?'' diye talebelerine soruyor. Herkes işte secdedeyken, Allah'tan emir yayarken, oruçluyken. oruçluyken, namaz kılarken falan işte, kıymetli güzel şeyler söylüyorlar bir tanesi uyanıkmış. Demiş efendim siz hal, hangi haldeyken ölmeyi isterdiniz? Öyle Sohbet buyuruyor. Şimdi e, sohbet deyince bizi dinleyenler de hatırına geliyor. İşte beş kişi bir araya geliyor. Eee Musa Bey ne yaptın ya? Dün ne yaptın? Evet şu gün ne yaptın? Benim annemin dayısı vardı. Allah rahmet eylesin. <laughs> Onun harmına da çocuklar anne dediği için biz de onlara anne deyip anne derdik o kadına da. Gittim hanımıyla beraber e evde e rahmetli tabii annemin öz dayısı olduğu için bize dayı diyoruz Anadolu'da yaygındır o. Evet. Annen babanın dayısı amcası da bizim dayımız ve amcamızdır mahremiyiz yani aslında. <laughs> Osman dedi bu dedi annen dedi geçen bana dedi ki dedi benim oğlan kardeşim geliyor yani beş dakika konuşuyor ondan sonra uyuyor annem işte tamam mı? Ama dedim geliyor. Onunla yarım saat, bir saat, iki saat böyle gözlerim fal taşı gibi açılıyor. Dedim ha bir de konuşuyorsunuz. Dedi kıskandı dedi. Şimdi dedi hanımı da var orada. Kayınbirader geliyor dedi. Bugün ne yaptın kayınbirader? Bunları. Dün ne yaptın? Şunu. Evvelsi günü bunları. Yarın ne yapacaksın? Ertesi gün ne yapacaksın? Bir haftalık iş beş dakikada bitiyor dedi. Başka konuşacak ortak bir şeyimiz de olmuyor dedi. <laughs> Yaptığı işler de belli zaten. <laughs> Yarın tarlaya Bitti gidecek. Bir gün pazara gidecek falan. E, yani şimdi karşıdaki adamcağızın belli bir aynı şekilde altyapısı olur da oraya girersin konuya girersin falan filan. Şimdi e, Aradolu'da yaygın olan işte oturduk sohbet ettik canım. İyi de sohbet ettiniz de <laughs> ne konusunda demin de sizin ifade ettiğiniz gibi. Seçimleri kim kazanacak? Oo, yok bana göre, bana göre, bana göre, bana göre. Bir sürü bana göre çıkar oradan. Değil mi? kim kaybedecek bana göre bana göre ondan sonra enflasyon düşecek düşmeyecek bana göre şöyle bana göre bana göre ipe sıpa gelmez ya bu sohbetleri buna da sohbet diyorlar ee, televizyonda haber kanallar var haber kanalları her akşam yapıyor <laughs> bana göre diyen adamdan geçilmiyor <laughs> tabii hele bir tane bir adam var <laughs> Yangın olup çağırıyorlar adam. Adam hukukçu muymuş neymiş? Ondan sonra sel olup adamı çağırıyorlar. E ne bileyim ekonomi bozulur adamı çağırıyorlar. Ne bileyim aynı şekilde seç, seçimler olacak adamı çağırıyorlar. Ya dedi mi? <laughs> yani insan, o da demiyor ki ben bunları anlamıyorum bir akademik kariyeri var adamın. Demek profesör olunca öyle oluyormuş. Her konuda konuşabiliyormuş. <laughs> e şimdi hanımlar da aynı şekilde bir araya geliyorlar. Ne yaptın? Üç beş lafını işte belini kırdık falan. Ne yaptın? işte Ayşe Hanım bugün gitmiş falan yere gitmiş. Oğlu böyle olmuş. Gelinle şuna demiş. Ondan sonra onun dünür vardı. Dünürüm ona böyle demiş. Vay öyle mi denirdi? Ay kız öyle derler miydi falan? Nasıl da demiş de falan. <gülüyor> Niye <gülüyor>, gülüyor? <gülüyor>, Allah Allah. gülüyor? Laf uzayıp gidiyor yani. Tabii. Sosu yok. Biz, bir saat iki saat ona yetmiyor. Yetmiyor. Şimdi ee, ehl-i sünnet buyuruyorlar ki burada işaret edilen Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam yaptık. Çünkü Resulullah Efendimiz'den hadis-i şerifler nakledilmiştir. Malayani deniyor. Ne demek malayani? Dinine ve dünyasına lazım olmayan şeyleri. Dinine ve dünyasına lazım olmayan şeyleri. Ve bir de Allah'tan yasak ettiği, haram ettiği şeyleri. Konuşursan onunla sohbet olmaz. Fısk meclisi olur arası. Orada melek bulunmaz. Şeytanlar şu alır. Ando sana gelirler daha da aynı şekilde. Hele böyle birisinin aleyhinde konuşuyorsan. Uu, senin hatırına neler neler getirttirirler. Geçen gün gidiyordum da bana yan yan baktım. Muhakkak aynı şekilde bir karası var. Muhakkak bir şeysi var falan. Uydur uydur söyle ondan sonra. Yani olduğu gibi batıyorsun. Halbuki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra da namazın dışında da olsun. Mescid-i Nebi'nin dışında olsun. tar zaman hep allah Teala'dan, Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarından ve insanların Allah-u Teala'ya nasıl kul olabilecek, nasıl allah Teala razı edebilecek bunları anlatıyorlar. Ve bunların anlatıldığı insanların da hayatları meydanda Eshab-ı diyoruz. O sohbetlerde bunlar kemale geldi. Yani bir yerde orası okuldu, mektepti. Ve hepsi iştahat makamına yükseldiler. Hepsi evliya-i kiramdan oldular hepsi evliyakiramdan oldular. Bunun içinde hatta bizden aktetti ki mesela bu büyüklerden Allah sevgili kullarından birisi bir yere etse, bu ev olur efendim aynı şekilde ne bileyim bir ağacın altı olabilir bir evin odası olabilir veya bir konferans salonu olabilir fark etmez. <laughs> Oraya sırf o zat bize dinimizi Allahu Teala'yı tanıtacak, anlatacak niyetiyle gelirken kapıdan gir e kapıya melekler gelir buyuruyor. O melekler gelenlerin günahını orada alır. Günahsız içeri girerler. O zat anlatır, dağılırken çıkarken melekler arz eder. Ya Rabb'i bu günahları biz ne yapacağız? Ya tekrar yük verelim mi bu? Yükleyelim, yükleyelim yani. mi? Allah Teala buyurmuş ki ben onların hepsini affettim. Onlar benden bahsettiler. Günahlarımız. Beni dinlemek için günahlarını silin. Bu Peygamber Efendimiz'e mahsus, onun varislerine mahsus bir hadisedir buyuruyor. Ve o büyüklerin kitaplarından okumak niyetiyle toplananların da bu şekilde böyle günahlarını silineceğini başka evliya-i kiram naklediyor. Biz de naklettik burada. Naklediyor. Dolayısıyla orada e, sohbet edelim İmam Rabbani Hazretleri mektubatını okuyorsun. Tam İlmi Hazretleri bir diye okumak için toplanıyorsun. Birisi okuyor veya sırayla okuyor. Fark etmez. Öbürleri dinliyor. Ondan sonra ha ben burasını anlayamadım. Burada hmm. ne buyuruluyor? O müzakere ediliyor. O müzakere ediliyor. Sorular, <laughs> Sorular soruluyor. Sorular soruluyor. Peki ne oldu? İşte e, orada hep Allah-u Teala'dan, allah Teala'nın emir ve yasaklarından, Allah-u Teala'nın sevdiği zararlardan bahsedildi. Ve bir de kitaplarda, mesela Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullahi Teala'ya buyuruyorlar, rabıta kurmak için, e, rabıta kurmak için özel olarak oturup şeye gerek yok buyuruyorlar. Severek, isteyerek, muhabbette Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri'nin ismini zikrettiğin zaman... Allah Teala ruha o gücü vermiştir. O zat-ı ruhani oradadır. Ruhun bir latifesi oradadır. Yani temiz ve vasfesi Rabıta veriyor. kurmuş oluyorsun. Rabıta kurmuş oluyor. Rabıta kurmuş oluyor. Hatta e, Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Teala Ali hayattayken işte Kureyli Asker Lisesi'ne öğretimi e, ve surat devam ediyor. Bir gün işte talebeleri gelmişler. Evinde hem de. Kuleli öğrenci. Bir tanesi soruyor efendim diyor. E, piyasada var gazetelerde yazıyor. Ruh çağırma seanslar falan diyorlar. Bunun as var mı olabilir mi? Hiç cevap vermiyorlar. Bu sahibi bir başlıyorlar Mevlam adı Bağdadi anlatmaya. Yanlış hatırımda kalmadıysa üç saat falan bir anlatmışlar. Karışmışlar Ruh böyle çağırırlar buyurmuşlar. Mevlam adı Bağdadi Hazretleri buradaydı buyurmuşlar. <laughs> yani Şimdi tam saatte bir de kitabını okuyorsun. Orada yüzlerce İslam alimin ismi geçiyor. Ve onlar da aynı şekilde severek zaten önünde yazıyor. İmam-ı Rabbani Kudüs'e diyor Abdülkadir Geylani Kudüs'e surutuyor. Saygıyla zikrediliyor. E onlarla muhabbetle bahsedince onlar ruhaniyette orada hazır olur. Ruhaniyetler hazır olur. Dolayısıyla orada günah işleyenin herkes kendisi dinliyor. E, günah işlediyse e, düşünüyor. Ben ne halt ettim gene falan tövbe hatırına geliyor. Onu sana yarın mahşer günü ben nasıl hasap, hesap, vereceğim diyor. Bunlar hatırlanıyor. Hep Allah-u Teala Allah hatırlanıyor. Dolayısıyla ee, Akşmet, Buhari, e, Şah-ı Nakşmet Bahattin-i Buhari Kudüs'e Sesuru ben sohbette ölmeyi istiyorum. Çünkü şeytan giremiyor oraya. Bir de günahlar alınıyor. E, orada zaten büyükten ruhaniyetleri hazır. E, melekler de rahat giriyor. E, gayet rahat bir şekilde ruhu tertemiz alınır gider. Hiç haber bile olmaz yani. Öyle buyurmuş o zat. Evet. Ve Eshab-ı Kiram, Sıbkatullah İzani e, gelin imanımızı tazileyelim. Bundan maksat Allah-u Teala'dan, onun peygamberinden ve onların aynı bize bildirdiklerinden bahsedelim. Böylece hatamız varsa, kusurumuz varsa tövbe edelim. Yani imanımızı yenileyim, yenileyelim. Maksat bu. Yoksa e, hani kaba tabirle diyorlar ya, lagaluga diyorlar ya işte. Hani, bunun için böyle toplanıyorsan o da fıskı meclisi sorur. Bu sefer de günahları yüklenerek, yüklenerek gidersin. Peki bir iki tane daha soru yöneltmek istiyorum bununla ilgili. Mesela kısa kısa e, toplandık. Bir saat beraber olduk. Bunun 15 dakikasında işte kitap okuduk, dini sohbet ettik ama diğer işte yarım saat 45 dakikalık bölümünde de e, legoluk oldu. Bu da sohbet olur mu? Sohbet olur. <laughs> Sohbet olur. Fakat e, eğer kitap okunmuşsa, o büyükten ruhaniyet oraya gelmişse, bu bahsetmiş olduğunuz diğer lakaluhi yapmak için toplanan sohbet gibi olmaz bu. Evet. Bu gene hayırlı olur. Böyle yapmamak lazım denir. Çünkü biraz önce kitapta okudum. Evet. Bunu söylememek lazım. Bu gıybete girmez mi? Onlar devreye girer. Evet. Yani kontrollü olur o çünkü ortaya bir ölçü koydum. O ölçü sebebiyle yani ayağın bir tanesi e, fren nerede falan diye aramaz. Fren üzerinde, üzerinde, frenin üzerinde. Hop der bir dakika ya yanlış olmadım bu. Ya özür dilerim ben niyetimi değil tövbe ettim diye. Mesela başka zaman ne var bunda diyecek tamam mı? Öbür türlü fısk meclisinde olsa ne var bunda ya doğrular söylüyoruz Çok kimse öyle demiyor mu? Gıybet ediyor. Ya bu kıymettir. Ne bu kıymetti canım falan. Allah bana korusun ya. Yani sünnet alimlerin bir dediği o hükmede itiraz ediyor. E ki gıybet oluyor. Gıybet olduğu da hadis-i şerifte ayet kerimede bildirilmiş. E sen kıymeti inkar ettiğin zaman yani bak muhafaza buluştun. İman gider Mustafa Bey şakası yok ya. Bir toplantı yaptın. Yani bir sohbet edelim dedin. İmanı kaldırdın gittin. Hani şey değil ya bugün tehlikeli durumu. Hadi şerifte buyuruyor ki öyle zaman gelme durumu var ki adam evine imanlı girecek, sabah imansız çıkacak. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh ki bu hadis şerifi daha önce ben okuyordum. Televizyon falan daha yok Türkiye'de. Ee, onların yetiştiği dönemde. Demiş nasıl olur acaba? Televizyon çıkınca şimdi anladım. Adam geliyor televizyona bakıyor falan. Ee, bir açık oturum. Tabii ya adam doğru söylüyor falan. Adam yanlış söylüyor aslında. Ondan hepsine hoşuna gitti. Onu tasdik ettin. Yahut da adam bir e, dizi izliyorsun ya da film izliyorsun. Orada Allah'tan haram ettiği şeyi eski bu Yeşilçam filmleri var. Adam aynı şekilde önüne içkiyi koyuyor. Bismillah diyor. Aynı şekilde içiyor bunu. Sen de, ha ha iyi iyi gülüyorsun. Sen de, imanı gitti onda imanı gitti. Zaten adamın imanı yok. Bunu yapan kimsenin. E, dolayısıyla e, bugün e, evine geldiği zaman bile kimseyle konuşmasa bunlarla bir e, şey yapmış olsa orası bile tehlikeli. Peki bu sohbet erkeklere mahsus bir şey midir? Hayır. Kadınlar. Kadın erkek herkes. E, Kadınlarda hanımlarda kendi alanında toplanılır. Ama dün bir şey söylediniz. E, birisi böyle orada bilgiçlik yapıp, ulemalık yapıp da işte bana göre böyle, bana göre şöyle falan filan diye başlıyorsa oradan hemen uzaklaşmalı. Okuyacak, kitap okuyacak, kitapta ne varsa. E, orada mesela ben burasını böyle anladım. E, bunu farklı anlayan var mı? Müzakere edilir. O zaman bilen birisine de soralım falan. Peki erkek hoca kadınları toplasa <laughs> sohbet olmaz mı? Olmaz. Fısk meclisi olur. Haram işlemiş işlemi yani. olur. Hatta saatte bir dedi yazıyordu. Saatte bir yazılı. Yani bir odada e, e, bir tane değil. Yüz tane de yabancı kadın olsa bu erkeğin ayınca görüse halvet olur, haram olur, günah olur. Fısk meclisi olur. Ha, peki bizim bu yaptığımız program sohbet olur mu? Bizim bu yaptığımız program sohbet olur. Niye olur? E, ...çünkü biz Allah-u bahsediyoruz... allah demir Teala'nın emir ve yasaklarından bahsediyoruz... ...sırf Allah rızası için bunu dinleyen bir kimse... ...bundan istifade eder... ...kalbi temizse... ...bu da sohbettir, sohbettir... ...televizyondaki de böyle, radyodaki de böyle... E ...mesela gazetenin orta sayfasını alıyor, okuyor mesela... E ...bize geliyor öyle... E ...adam mesela kahvehanede, emekli ayrılmışlar... geçen ...geçenlerde anlattılar... <laughs> e ...bir tane gazete şey yapıyormuş... ...önce sen, ben falan derken bir tanesi bir yol bulmuş... ...demiş bir dakika... ...herkes... E, Okumuş ha bu arkadaşın hem sesi hem de okuması düzgün. Sen oku biz dinleyelim. Asana çay ocağı sohbet hani oldu işte, Hı. değil mi? Türkiye gazetesinin iç sayfasını oku. Evet tabi orada okusun. da orada da Allah'tan Tabii. peygamberden bahsedildiğinden evet. bahsediyor. Aynen yani. ne öyle? Aynen o da öyle. sohbet oldu o da sohbet oldu. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.